Arkadaşlar merhaba. Kuşları uçurdum. Dedim biraz bir video çekeyim. Şu anda yüksekteler. Görebiliyor musunuz bilmem. Bayağı bir yüksekteler. Hava soğuk. Rüzgar da var arkadaşlar. Kuşu rüzgarda kuş uçmaz diyen arkadaşlar. Kuş rüzgarda uçar. Kuş rüzgarda uçar aslında. Yani rüzgara karşı uçan kuş daha iyi kas yapar. Yani kuşu rüzgara karşı uçuracaksınız. Rüzgarla o da uçurun. Korkmayın. Yok rüzgarda uçmaz, yok fırtınada uçmaz, yok ne zaman uçacak arkadaş bu kuş uçacak yani. Kuşsa uçacak bu. Yani uçacak. Uçurmadıktan sonra bakın bayağı ileride uçuyorlar şu anda. Rüzgar götürüyor. Tamam yani ama rüzgara karşı da kuş uçması lazım ki kuş kas yapsın yani kanatları güçlensin. Rüzgarda uçan kuş daha iyi olur. Rüzgara karşı uçurun kuşunuzu yani korkmayın. Videolarda izliyorum ben YouTube'da, adam diyor ya rüzgar var kuş uçuramam, kuş ya hep bahane. Uçacak arkadaş, kuş her zaman uçar. Rüzgarda da uçar. Rüzgarda daha iyi uçar. Ben de her zaman kuş uçar. Ben her mevsim yaz, kış, soğuk, sıcak dinlemem. Ben kuşu uçururum. Kuş uçacak arkadaşlar. Kuşsa uçacak. Hava soğuk. Bir de oyun kuşu, bunu aksatmaya gelmez. Bu sürekli uçması, havada olması lazım. Yani bunun yaz kış derseniz, rüzgar derseniz olmaz bu iş. Bakın atmacaya rağmen iki tane atmaca var. Sürekli avlanıyor. Kaç tane kaptırdım, ona rağmen yine de uçuruyorum. Ne yapayım? Kalanlarla yola devam. Giden gidecek. Yapacak bir şey yok. Atmaca kapacak diye kuş mu uçurmayacağız yani? O zaman tavuk besleyelim.
Uçacağız, uçuracağız arkadaşlar. Kuşunuz tabi uçacak yani. Uçan kuşunuz varsa yani uçuracağız derken kuşunuz uçmadıktan sonra da bir işe de yaramaz yani. Elinizdeki kuş uçmuyorsa ona da benim diyebileceğim bir şey yok. Benim kuşlarım uçuyor. Yani uçuruyorum yani. Antrenmanını veriyorum. Antrenman vereceksiniz arkadaşlar. Kuşu uçurun, yatırmayın. Yani yatırdıkça o tavuk gibi olur. Kuşsa uçacak arkadaş. Yediği yemin hakkını verecek. Yani öyle bedava yem yok. Yemi hak edecek. Görevini yapacak. Bakın rüzgar götürdü. Daha nerelerde uçuyorlar ama gelir onlar. Yani rüzgara karşı uçacak ki kuş güçlenecek yani. Kanatları kas yapacak. Rüzgarda uçan kuş güzel havada, rüzgarsız öyle düzgün havada daha çok uçar. Yani böyle bozuk havada, rüzgarlı havada 1 saat uçuyorsa iyi havada 2 saat uçar. 3 saat uçar. Kuşunuzu uçurun yani. Acımayın kuşa. Evet, rüzgarda uçmaz, fırtınada uçmaz derseniz bu iş olmaz arkadaşlar. Hiçbir başarı elde edemezsiniz. Bu oyun kuşu bu. O zaman kostüm bakın, başka bir şeye bakın. Muhabbet kuşu bakın. Bıldırcın bakın. Kuş yüksekte açacak kendini, uçacak. Bulutlara çıkacak. Bulutlarda sökülecek. Oyun kuşu bu arkadaşlar. Bunu uçurmadan başarılı olamazsınız. Ha, kuş kümesten çıktıktan sonra %50 yarısı senin, yarısı gökdoğanın. Ha, onu gözden çıkaracağınız, onu göze alacağınız yani. Kuşu kaldırdıktan sonra kuşu diyeceğiniz yarısı atmacanın, yarısı benim. Bunlar yavru kızması işte 5 aylık, 4-5 aylık kuşlar.
Ayhan abi ne yaptın?
Sağ ol Emre. Sen ne yapıyorsun yeğenim?
İyi, gene mi geldi?
Vallahi şimdilik gelmedi bakalım, uçurdum ama.
He.
Geçen aldı işte bir tane en son. Fatih ile beraber uçurduğumuzda. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyi abi, işler vardı, onlara gidiyorum ya.
Tamam kardeşim, hadi Allah iyilik versin. Görüşürüz. Hadi işin gücün rast gelsin.
Arkadaşlar ben bu işi zevk için yapıyorum. Ben bu işin zevkindeyim. Yani parayla pulla işim yok. Bundan gelecek benim paraya ihtiyacım yok. Yani benim işim hobi, zevk. Ben bu işin keyfindeyim, zevkindeyim. Reklama falan diye ihtiyacım yok. Paraya pula ihtiyacım yok benim. Benim kuşum havada uçsun, oynasın, bana görevini yapsın. Beni keyiflendirsin, benim keyfim yerine gelsin. Benim zevkim, keyfim, hobim bu. Ben bu işi 7 yaşından beri yapıyorum. Yaşım 50. Oyun kuşundan başka da kuş beslemedim ben arkadaşlar. Benim kuşum oynayıp görevini yapınca beni keyiflendiriyor. Bana bu işten gelecek para lazım değil kuştan. Buna ben zaten ticaret amaçlı bakmıyorum. Yani zevk. Seviyorum yani. Aşığım ben bu işe. Bakın bu soğukta evde sıcacık oturmak varken kuş uçuruyoruz, kuş kovalıyoruz. Yani emek bu böyle. Bu iş arkadaşlar vallahi parayla pulla yaptıramazsın yani kimseye. Git bu soğukta kuş uçur da adama para var. Gelip de uçurmaz yani. Başlarım senin kuşuna der yani. Biz bu işin zevkindeyiz. Biz böyle mutlu oluyoruz. Bizim kuşumuz havada olacak. Yerde değil. Masada değil. Biz masa kuşçusu değiliz. Yani biz birebir sahalardayız yani. Her zaman kuşumuz havada konuşuyor. Yani bizim kuşu anlatmamıza gerek yok. Kuş şöyle, kuş böyle dememize gerek yok. Kuşumuz zaten havada uçuyor. Kendini gösteriyor.
Bak ah, Doğan'a bak. Şuradan şeyden çıktı bak. Bak bak bak. Şerefsize bak. Çakır. Hemen şuradan çalının içinden çıktı bak. Buyurun arkadaşlar bak. Bu şerefsizler buralarda 7/24 avlanıyor bak. Bak. Bunlar devamlı buralarda. Bakalım dalacak mı bizimkilere? Gidiyor öbür tarafa doğru. Bakın arkadaşlar bak burada. Bunlar sürekli buralarda avlanıyor işte. Bunlar şuralarda yabaniler yayılıyor. Yabanilere dalıyor. İşte arada denk getirdikleri zaman bizimkilerden de alıyor. Kuşlarımız yükseldi arkadaşlar yine. Uçuyorlar. Yaklaşık 1-1,5 saat, 2 saat uçuyorlar bu şekilde. Atmaca, gökdoğan falan bir şey rahatsız etmedikten sonra, sıkıştırmadıktan sonra uçuyorlar. Yani uçmada sıkıntı yok. Uçuyorlar, oynuyorlar. Oyunları da güzel, 10 numara. Ama işte tam oyuna başlıyorlar. Kaptırıyoruz, üzülüyoruz yani, gidiyor. Bak geçen işte en son verdiğim kuş çok mükemmel olacaktı ama kaptırdık işte. Emek veriyoruz arkadaşlar. Kolay değil yani. Soğuk yani, bak şu anda hava çok soğuk. Rüzgar da var. Ama kar kış demiyoruz, rüzgar demiyoruz, uçuruyoruz. Uçacak arkadaşlar, uçmadan yok. İyi, gökdoğan gelmedi. İki tane ya, ikisi birden geliyor. Kuşları duman ediyor. İki tanesi, üç tanesini yaraladı geçen. Bir tanesi bak fazla uçamadı, indi. 7 tane kovalıyorum şu anda. Bunlara ayak uyduramadı. Bak hayvan biraz belinden yaralı herhalde, kuyruğunu açamıyor. Belini mi kırdı, ne yaptı kuşun? Bak bunlarla beraber kalktı ama bunlara ayak uyduramadı, indi. Çok güzel seferli arkadaşlar kuşlarım. Oyunlu. Dediğim gibi işte anlatmaya gerek yok. Kuşumuz havada uçuyor, kendini anlatıyor. Kuş zaten öyle olur. Yani kuş anlatmayla olmaz. Siz istediğin kadar anlat sen. Boşa anlatırsın yani. Kuş ispatlayacak kendini birebir. Ben şahsen gözümle, ben kulağıma inanmam. Ben gözümle gördüğüme inanırım arkadaşlar. Ben yani duyduğuma inanmam. Ben gördüğüme inanırım.
Siz de öyle yapın. Benden size bir tavsiye. Duyduğunuza değil, her zaman gördüğünüze inanın. Alçaldılar. Bir 15 dakikalık video yapayım dedim arkadaşlar. 13 dakika oldu şu anda. 15 dakika olunca kapatacağım. Üşüdüm. Ellerim çok üşüdü. Kuşlarımız uçuyor. Uçarlar yani. Biraz işte ama önemli olan süreklilik yani uçurduğunuz zaman sürekli uçuracağınız kuşu bir gün uçur, bir gün yatır, iki gün uçur, üç gün yatır. O olmaz. Yani kuşu kovalayacaksınız sürekli. Kuş kovaladıkça oynar. Kovaladıkça uçar, oynar. Bakın rüzgar var kuşlar. Bakın rüzgara karşı uçuyorlar şu anda mesela. Ama maşallah rüzgar müzgar dinlemiyorlar yani. Arkadaşlar bunlar uçar daha. 15 dakika oldu, kapatıyorum. Ellerim çok üşüdü. Soğuk. Bütün kuşçu arkadaşlara, dostlara selamlar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Ürkek ürkek uçmaya başladılar. Atmaca mı geldi bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, ellerim çok dondu. Kapatıyorum.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.